Merhaba çocuklar. Mantık soruları çözme, mantığımızı çalıştırma e, soruları için yani Bilge Kunduz etkinliklerimiz var. Bu müfredatımızda da bulunan bir konu. beş tane sorudan oluşan kolay e, başlıklarını da görüyorsunuz. E, soruları cevaplayalım. Çocuklar bu soruları lütfen e, dikkatli okuyun. Ona göre cevaplayın. Yani burayı e, çoğu öğrencide gördüğüm şey var. Şu kısmı hiç doğru düzgün okumuyor. Direkt buradan cevabı yapmaya çalışıyor. Ama burada size ipuçlarını burada veriyor. Evet, ilk sorumuzdan başlayalım. Ayşe'nin dört adet plastik yıldızı vardır. Her yıldızın büyüklüğü, rengi, kenar kalınlığı ve köşe sayısı farklıdır. Ayşe yıldızlarını bu özelliklerine göre sıralamayı seviyor. Örneğin yıldızlar kenar kalınlıklarına göre kalından inceye doğru sıralanmış. Evet, bakın kalından inceye doğru sıralamış. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde yıldızlar belirli bir özelliğe göre sıralanmamıştır? Örneğin yıldızlar koyu renkten açık renge veya açıktan koyu renge göre sıralanmamalıdır. Sıralanmamalı mıdır? Ha, yani herhangi bir özellik olmayacak. Kafasına göre sıralayacak. Hiçbir e, özelliğe dikkat etmeyecek. Evet, bakalım. A şıkkında çocuklar e, kenar sayısına göre mesela burada dört, bunda beş, bunda altı, bunda da yedi kenar var. A şıkkında belli bir özellik var. B şıkkına bakalım. Burada e, küçükten büyüğe doğru sıralamış. Bakın küçükten büyüğe. C şıkkına gelelim. C şıkkında ne yapmış? Açık renkten koyu renge doğru sıralamış. Bakın açık. Burası da daha koyu. D şıkkına bakıyorum. Kalınlığına bakıyorum. Kenar kalınlığı değil. Ee, koyudan açığa, açıktan koyuya değil. Yani bunda herhangi bir şey göremiyorum. O yüzden bunun cevabı D. Telefon tuşları. Evet çocuklar, bu e, bir on on beş yıl önce kullandığımız telefonlarda e, üzerlerinde tuşlar vardı. Biz bir mesaj yazmak için mesela B harfini yazmak için iki tuşuna iki kere basıyordum. C harfini yazmak için iki tuşuna üç kere yazıyordum. A harfini yazmak için iki tuşuna bir kere basıyordum. Yani bir kere yazıp basınca A yazıyor, iki kere basınca B yazıyor, üç kere basınca ikiye C yazıyordu. Şimdi burada onu açıklıyor bu soruda. Evet, şimdi sorumuza gelelim. Ali ilk kez Ali yedi kez tuşa basarak arkadaşının ismini mesaj olarak göndermiştir. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi gönderdiği isimdir? Şimdi diyor ki bak burada isimler vermiş ya, yedi kere e, basmıştır diyor. yedi kere hangisi olabilir? Şimdi ilk önce şu seçenekleri bir alayım. Şöyle Paint'te yapmak istiyorum. Buradan da telefon ekranını alayım. Burada çocuklar deneme yanılma yapacağız. Yani toplama işlemi yapacağız biraz. Evet, şimdi Kaya. Kaya yazması için geliyorum K harfine. K harfi çocuklar e, Tabii bu, bu arada Paint'te iki yüzle yazıyor. iki yüzü ne yapayım ben? Evet. K harfi yazmak için çocuklar beş tuşuna iki kere basacağım değil mi? iki artı. Sonra A harfi geliyor. A harfine bir kere e, A harfini yazmak için iki tuşuna bir kere basıyorum. Çünkü ilk sırada o var. bir yazıyorum. iki artı bir. Sonra Y harfine geliyoruz. Y harfine çocuklar bakın üçüncü sırada olduğu için dokuz tuşuna üç kere basıyorum. Evet ve son olarak A tuşuna. A tuşunu zaten şurada yapmıştık. bir. Eşittir ne etti? yedi. Yani doğru cevap direkt A. İyi ki bunu en başa koymuşlar, yoksa hepsini tek tek yapacaktık. Evet, gelelim diğer sorumuza. Ay, şuradaydı. Dondurma. Bu soru acayip kolay bir soru. Bir dondurmacıda dondurma topları müşterilerin istediği sırayla külaha koyulmaktadır. Yandaki şekilde bulunan dondurma külahını alan müşteri nasıl sipariş vermiştir? Tabii ki bunun cevabı çocuklar, e, yani müşteri ilk önce ne diyorsa o en alta girecek değil mi? En üstten başlayacak hali yok e, dondurmacının üste koyup da ondan sonra alta doğru inemez. Dolayısıyla ilk başta çilekli, kivili, çikolatalı. Çilek, kivi, çikolata. Bunun cevabı C şıkkı. Oldukça kolay bir soruydu. Yol tarifi. Evet, sizin biraz zorlandığınız sorulardan biri. Bilge Kunduz, Kunduz kasabasında bir otelde kalmaktadır. Otel çalışanları tarafından kendisine verilen yol tarifine göre kasabanın en ünlü Kunduz heykelinin fotoğrafını çekmek üzere yola çıkmıştır. Yani buraya gelecekmiş. Şimdi burada bir e, şey verdiler. Buna bir yönerge verdiler. Yani otelden çık şöyle şöyle git bulursun heykeli gibisinden. Peki bu tarife göre Bilge Kunduz bunların hangisinde kalmıştır diye bize soruyor. Bilge Kunduz hangi otelde kalmaktadır? Şimdi böyle bir sorunun iki şekilde gidebilirsiniz. Birinci yol deneme yanılma. Her biri için, yani ıhlamur, ceviz, çam, meşe oteli için her biri için şunları deneyeceksiniz. Bilge Kunduz heykeline çıkıyor mu diye bakacaksınız. İkinci yol ise e, heykeldeymiş gibi e, düşünüp e, yani şu tersten devam edecek. Tersten birinciye doğru gideceksiniz. Ama bu biraz sizin kafanızı karıştırır. Mesela sağa dön diyorsa siz sola döneceksiniz. Sola dön diyorsa sağa dön diyecek, yapacaksınız. Bu şekilde yani tersten gideceğim. Sağları sol, solları sağ yapacağım. Ben e, sizin kafanız karışmaması için, daha iyi anlamanız için e, birinci yoldan yapacağım. Ama ikinci yolda yani ben olsam kendi e, şu anda siz soyut düşünceler döneminde çok değilsiniz. E, ben şu anda tersten giderdim. Çünkü bunu bir kere yapmamla e, hangi otelde olacağını bulurum. Şimdi denemek yanılmak zorundayım her biri için. Çocuklar zamanımı almaması için ben e, cevabı Ceviz Oteli'ne göre yapacağım. Hemen bunun da bir ekran görüntüsünü alıyorum. Şöyle.
Kontrol C, kontrol V yapıyorum. Evet. Şimdi bir de fırçamı alayım elime. Kırmızıyı da alayım. Şimdi cevabımız Ceviz Otel dedik ya çocuklar. Biraz da kalınlaştırayım. Otel kapısından hemen sola dön. Şimdi müşteri burada. Ceviz Otel'deyim. Bakalım çıkacak mı? Yani şu anda sağlama yapıyorum. Otel kapısından sola dön. Benim yüzüm şu anda şu tarafa doğru bakıyor çocuklar. Şu anda bu tarafa doğru, yani kuzeye doğru bakıyorum diye düşünebilirim. Ee, sola dön. Solum burası. Evet. Şöyle gideceğim. İki yol e, hemen sola dön. İki yol ayrımı boyunca düz git. Yani böyle gidecekmişim ben. Üçüncü yol ayrımında sağa dön. Şimdi sayıyorum üçüncü yol ayrımı. Şu birinci yol ayrımı. Bu iki. Bu da üç. Ee, böyle geldi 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 geldi. Ne yapacakmışım? Sağa dönecekmişim. Sağım bu taraf. Evet. Ee, düz devam et. İlk yol ayrımından sola dön. Düz devam ediyorum. İlk yol ayrımı şurası değil mi? Birinci ayrım, ikinci ayrım. Buradan sola dönüyorum. Evet. Düz devam et. İlk yol ayrımında sağa dön. İlk yol ayrımı buradan giderken ilk yol ayrımı burası. Buradan sağa dön. İşte geldim. Bu sorumuzun cevabı da ceviz heykeli, şey ceviz oteli. <laughs> Ceviz heykeli diyorum. Gelelim son sorumuza. Bu da kolay bir soru. Şekil birleştirme. Öğrenciler bir resim düzenleme programını öğreniyorlar. Bu şekli parçalarını ayırma, kopyalama, kopyaları farklı yerlere taşıma işlemleri yapabiliyorlar. Yani Paint programı gibi bir şey. Ayrıca bir şekli yatay ve dikey olarak döndürme işlemini de gerçekleştirebiliyorlar. Yani şunu doksan derece yukarı döndürür, aşağı döndürür, sağ sol yaptırabiliyorlarmış. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde yer alan parçalar balık resmini oluşturmak için yeterlidir? Bakın burası önemli, yeterlidir. Şimdi ben bunu daha önce çözdüğümde Allah Allah bu soruda bir yanlışlık var deyip duruyordum. Ee, hep sorunun eksik verildiğini düşünüyordum. Cevabın eksik verildiğini düşünüyordum. Ki ne zaman şurayı okumadığımı fark ettim. Ee, o yüzden öyle düşünmüşüm. Şimdi gelelim A şıkkına. A şıkkında bir göz olması gerekiyor değil mi? Balığın gözü. O yok, bunu eledim. B şıkkına geliyorum. Şu gövdesi dediğimiz sarı yer. B'de yok, orayı da eledim. C şıkkına geliyorum. Ee, C şıkkında göz yok. E bunu da eledim. D şıkkına geliyorum. Şimdi diyor ki öğrenciler, hocam diyorlar. E D'de de bir sürü eksik var. Bu nasıl balığı tamamlayacak? Ama biz de soruda, yani şu yukarıda şöyle bir açıklama yaptı. Burada diyor ki e, e, elinde mesela parçalar olsun. Şundan bir tane daha kopya çıkarabiliyor. Bu kopyayı da döndürebiliyor. Yani şundan bir tane daha e, çıkartıp döndürebiliyor. Bundan da bir tane çıkartıp döndürebiliyor. E, tamam o zaman başka bir e, benim eksiğim kalmıyor ki.
E, dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Yani bundan bir tane kopyalayabilir, bundan da bir tane kopyalayabilir ve döndürebilir. Dolayısıyla bütün parçalarım benim eksik olan parçalarımı da tamamlamış olurum. Ama bu şıklarda çocuklar mesela göz yok. E, olmayan bir şey ben kopyalayamam değil mi? E, burada da gövde yok. Burada da göz yok. Dolayısıyla bunlar olmaz, D şıkkı. Evet. Bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda ikinci bölümün sorularını cevaplayacağız.